Asya git yatağına yat uykun varsa. Niye o zaman böyle?
Ben film izliyorum.
İyi tamam sen bilirsin. Ben de telefon izliyorum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, Asya ne yapıyorsun? Uykun mu var senin? Asya uyudun mu? Aa, Ada uyuyor musunuz siz burada?
Evet. Ben uyumuyorum da Asya, Asya'nın uykusu gelmiş, ben git yat diyorum, yatmayacağım, benim filmim var.
Asya uyukluyorsun burada, kalk yatağına yat hadi kalk. Kalk seni yatağına götüreyim. Burada niye uyuyorsun ya? Donmuşsun. Aa düştü Asya. Ada gel yardım et de kardeşini götürelim buradan. Gel. Hadi kalk, ayakkabıyla uyumuş bir de kalk. Tutalım elini. Nasıl götüreceğiz? Gel gel bakalım gel. Hadi gel seni yatağına götürelim. Hadi bakalım kardeşini götürelim yatağa. Uyusun. Ay Asya bayılıyor Asya ya. Gel başı döndü gel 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 gel.
Burada yatıramayız. Ayıcıklar yatıyor.
Ama ayıcık kaldıralım, ne demek yatıramayız?
Ayıcık yatıyor. Işık da yatıyor.
Aa ayıcıklara bak, kedimiz de yatıyor burada, ayıcıklar da yatıyor.
Ya yavaş Asya yavaş.
Asya yavaş, kedi, ışığı kaldırma, kediyi kaldırma Ada.
Gel.
Kedi dursaydı orada ya.
Ay.
Kedi dursun ne olacak ki? Hadi. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler. Ada sen uyumayacak mısın?
Hayır ben telefonu izleyeceğim.
Tamam o zaman sen birazdan. Hadi iyi geceler. Hadi güzel güzel uyu tamam mı? Biz gidelim ama hadi iyi geceler. Ada gel hadi. Ben de kahve içeceğim. Sen uyurken ben de bir keyif kahvesi yapayım. Hadi gidelim.
Örgülerim canımı acıtıyor.
Hadi gel. Ada gel, örgülerini aç kardeşinin. Gel yardım et bakalım. Heh. Aç bakalım. Evet.
Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Ablan şimdi açar. Işık sen de burada mı yatacaksın anneciğim? Işık da seninle birlikte yatsın tamam mı? Hı. Aa Asya tut, duramıyor ya Asya. Çok mu uykun geldi senin?
Ben dedim Asya'ya git yat diye.
Bugün çok mu yoruldun dışarıda Asya?
Evet.
Tamam hadi yavaşça. Oo saçlarına bak.
Nereye yattın?
Saçları ne güzel dalgalı oldu gördün mü? Hadi. Hı. Hadi bakalım. Hemen yatıyorsun. Aferin sana. Hadi iyi geceler. Asya yatıyor. Biz de çıkıyoruz. Ben de keyif kahvesi yapacağım.
Çıkartayım mı? Yok ya.
Çıkarma çıkarma hadi yat bakalım. Hadi iyi geceler, iyi uykular. Hadi gidelim, şu ışığı da kapatayım bakayım.
Hayır, korkuyorum.
Hayır neden korkuyorsun? Uyu hadi.
Kapıyı kapatma o zaman, korkuyorum.
Tamam kapıyı kapatmıyorum. Hadi bakalım. Hadi gel Ada biz de gidelim. Biz ne yapalım Ada?
Televizyon izleyelim.
Ada sıcak çikolata içer misin?
Aa evet Asya'da.
Ben de içeceğim. Birlikte içelim. Asya uyurken bir keyif keyif yapalım biz. Anne kız keyif yapalım. Hadi aç bakalım bir şey izleyelim.
Anne o ses ne?
Evet, Asya mı sesleniyor? Uyandı mı yoksa?
Televizyondan mı geldi acaba?
Hayır, Asya'nın sesi bu. Aa.
Uyanmıştır bence, gelsin o buraya.
Buraya nasıl gelsin? Uyuyor. Aa, ağlıyor. Kaç. Kalk kalk kalk.
Ağlıyor, yere düştü acaba.
kalk. Koş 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 koş. Ne oldu acaba? Asya ne oldu? Nerede Asya? Aç bakayım ışığı.
Yok.
Asya nerede? Aa, e nerede bu?
Yok.
Aa, nasıl çıktı oraya? Ödüm koptu ya.
Sen oraya nasıl çıktın?
Ada Asya uyurgezer oldu galiba.
Emin misin?
Evet, uyuyor şu anda. Gözü kapalı, görmüyor musun?
Asya.
Ya onu nasıl indireceğiz şimdi sence? Nasıl çıktı bu? Bak Ada ne yapmış? Yastığı yorganı koymuş oraya.
Ya benim şeyime çıkmış.
Evet. Nasıl çıkmış oraya? Ada çabuk yardım et, düşecek şimdi. Uyurgezer olmuş Asya ya. İn bakayım Asya, in bakayım. Aa, sakin ol. Ada onu hemen indirelim. Çabuk yatağına yatıralım. Hii, çabuk bir kaza çıkmadan, eli kolu kırılmadan.
Gel Asya.
İn bakayım aşağı Asya.
Asya gel, düşecek.
Ay yatakları düşürecek şimdi. Yavaş yavaş Ada oraya çarpmasın. Hah, getir yatır. Al yastığında. Ada uyur gezerken yastığı nasıl almış ya? Nasıl bunları yapmış böyle?
Uyur gezer anne.
Ama uyur gezer nasıl yastıkları üst üste koyup böyle yapıyor?
Işık da hiçbir şey dememiş ya.
Işık ne yapsın ya?
Işık sen kontrol et ablayı, tamam mı? Işık sen kontrol et, tamam mı ablayı?
Aa, Ada bak ne yapıyor? Ada bak gülüyor ya. Uykusunda gülüyor.
Rüya görüyor.
Rüya mı görüyor?
Asya.
Aa, ne yapıyor ya? Ada sakin ol Ada. Hırpalama çocuğu. Çıkıyor. Aa, nereye gidiyor ya bu çocuk? Uyur gezer oldu ya. Hey, duvara tosladı ya.
Asya.
Ne yapıyorsun Asya? Aa, yere düştü.
Kalk kalk, ışıkları açsana Ada, bir ışıkları aç bakayım.
Asya kalk.
Asya iyi misin ya? Gel buraya. Ya burada mı yatmak istiyorsun?
Asya iyi misin?
Asya burada mı yatmak istiyorsun acaba?
Yes.
Yes mi?
Yes.
Duyuyor bizi Ada. Bizi duyuyor şu anda.
Ne? Bize mi cevap verdi?
Neyse gel. Neyse, neyse. Ah yine kalktı. Tık tık mı? Nereye? Aa. Ne yapıyor bu?
Anne sana vuruyor.
Evet bana vuruyor ya.
Çık diyor. Çık diyor.
Asya kendine gel bak, kabloya basma şimdi.
Delirdi bu iyice.
Nereye geliyor adam? Şu an korkmaya başladım bundan. Ne yapıyor bu ya? Nereye gidiyor? Banyoya girdi. Hii, suyu açtı, suyu açtı.
Ya.
Dur bakayım bir. Aa suyu açtı ya. Ya ne yapıyorsun ya? Işıkları kapatıyor. Gel, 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 gel.
Geç ya.
Salona geçelim. Hii, dışarı mı çıkıyor bu? Ne yapıyor? Aa.
Hemen kapıyı kilitleyelim mi?
Kilitli. Aa çıktı bile. Dur bakalım nereye gidiyor bu? Dur merak ettim şimdi. Dur ben de terliğimi giyeyim. Nereye gidiyor bu? Gel takip edelim Ada. Gel bakalım gel. Aa keratayı da aldı. Gel bakalım.
Ben de gideceğim anne.
Bilmiyorum Ada giy bir şey. Şu Asya gidiyor. Gel bunu yakalamamız lazım. Nereye gidiyor? Eyvah yatağa düşürdü Ada, ne yapıyor bu? İmdat diyor bir de ya.
Yatağa çıktı.
Aa burada yatıyor. Aa Asya kalksın.
Sana.
Ada ne yapıyor ya? Yatağın üzerine yattı burada. Nasıl götüreceğiz bunu eve ya?
As
Donacak burada Ada, dışarıda yağmur var. Donacak burada ya. Evet.
Asya.
Asya uyanır mısın anneciğim? Asya. Aa.
Asya kalksana.
Şu hale bakar mısın ya? Ne yapacağız burada ya? Yaz olsaydı yazın yatsın. Gidiyor gidiyor.
Yazın yazsın mı cam açtı ya kendini atarsa?
Gel gel. Gel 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 şu döşeği kaldıralım. Döşek de çok ağırmış ya. Hii, kapıyı kapattı Ada, ne yapacağız? Eyvah anahtarı da almadık. Dur düzelt şunu. Heh. Ada kapıyı ah, geri açtı gel. Koş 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 yakala Ada koş. Koş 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 koş. Hii.
Kapattı.
Aa. Gir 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 gir. Gir. Bu nasıl bir uyurgezer? Nasıl kaçıyor? Hızlı hareket ediyor. Ada yakalayamıyoruz onu. Kapı kırıldı ya resmen.
Asya.
Aa.
Şunu açtım.
Bu nasıl bir uyurgezer ya? Nereye gidiyor bu şimdi? Ocağa yaklaşmasın Ada.
Ocak. Ya ters gidin.
Evet hadi gel. Gel Ada, onun acelesi mi var ya? Ne yapıyorsun sen de? Asya ne yapıyorsun? Aa dolaba girdi. Acıktı mı acaba? Uyur, uykusunda acıkıyor mu acaba da? Uyur gezerler acıkır mı? Bir şeyler yer mi sence?
Ben daha önceden oldum ama acıkmadım.
Salçayı çıkarıyor Ada, al elinden çabuk salçayı al. Düşürecek şimdi o biber salçası.
İyi ağzına gir.
Aa Asya.
Ne arıyor acaba? Ne arıyor adam? Bir baksana ne arıyor bu?
Orada meyveler var.
Asya'cığım ne arıyorsun orada? Ne yiyeceksin?
Mandalina alıyor.
Mama.
Mandalinayı nereden biliyor uyurgezer ya? <laughs> Göz, Ada gözü de kapalı. Nasıl mandalina biliyor? Rüyasında mandalina mı gördün acaba?
Biz mi rüya görüyoruz o mu ya?
Mandalinayı mı gördün acaba?
Yes.
Yes diyor ya. Duyuyor mu bizi bu şu an? Ben anlamadım. Mandalinayı soyuyor Ada. <laughs> Ada dişiyle soyuyor bir de. Ağzı acı. Yapma Ada, al o mandalinayı çabuk al elinden al çabuk. Gel onu yatağına yatıralım. Ada mandalinayı soyuyor. Ada sen soy bari. Ada yardım et. Hadi yatağına götürelim. Çabuk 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 yatağına götürelim. Gel götür götür. Koş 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 koş. Dikkat et düşmeyin yere. Ada belini ağrıyacak kucağına almadan. Hı, koy yatağa bakayım. Koy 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 yatağa koy bakalım. Yavaş Ada, kafasını duvara çarpacaksın. Ada ne yapıyorsun sen de? Gir yatağa hadi ya. Mandalina'nın acelesi mi bu? Ada bence sen soy onu.
Ne?
Hadi bakalım soy bakalım yiyebilecek mi bu mandalinayı, sen de soyup oraya mı koyuyorsun Ada ya, aşk olsun ya.
Nereye?
Uyuyor şimdi, yiyecek mi acaba, çok merak ediyorum. Ada da soyamıyor mandalinayı. Hadi bir saattir. Ay uyudu acaba. Ada uyudu bence, mandalina vermeyelim. Ah yine kalktı.
Asya mandalinayı seviyor bu arada.
Seviyor da demek ki rüyasında gördü, biliyor musun?
Rüyalarına girmiş o kadar.
Rüyalarına mandalina girdi, Asya uyur gezer oldu.
Kabuğu yedi.
Kabuğu yedi ya, şaşkın mıdır nedir? Bak bak bak. Ada sen de çabuk olsana, çabuk soy şu mandalinayı. Çabuk yesin de hemen uyusun, çabuk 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 çabuk.
Ya Asya bu mandalina bu.
Acele et.
Al.
Ada sen, sen koy ağzına, hadi koy ağzına.
Ya mandalina bu. Dur dur.
Çabuk çabuk çabuk, aman yiyecek kabukları yiyecek. Ver çabuk şunları bana.
Mandalina soyulmuyor.
Çabuk çabuk çabuk. Al. Hadi yedir. Yedir ablası, yedir de uyusun hemen çabuk.
Verdim hala bunu yiyor.
Yesin o zaman, kabuk yesin. Bırak yesin o zaman.
Al.
Mandalina ye işte. Nasıl yiyor Ada uykulu uykulu. Neyse mandalinasını yesin, hemen onu yatağına koyalım.
Ben bunu çöpe atıp geleyim.
Üstünü örtelim, tamam mı? Kapısını kilitleyelim ki çıkmasın. Aa çık kalktı yine.
Camlar ama açamaz bu camları.
Kalktı kalktı, nereye gidiyor acaba? Ada kendi odasına gidiyor, ağzıyla diliyle kapıyı açtı Ada. Gel bak, evet diliyle kapıyı açtı. Bak ye, yine odası dağınık, bu kızın hep odası dağınık zaten. Burada mı uyumak istiyor acaba? Ada kendi odasında mı uyumak istiyor acaba?
Ne?
Aa o da ne? Çantasından ne alıyor yine? Kolye çıkarıyor ya. Nasıl uyur gezer bu?
Kolye çıkardı.
Evet. Ada ne yapacağız ya? Gel kardeşini bence kaldıralım.
Bunları yutmasın şimdi.
Odaya koyalım. Ada odaya koyalım. Kapısını da kilitleyelim. Odadan çıkmasın, uyusun. Hadi kalk. <gasps> Yutacak Ada, çabuk alsan onu elinden, yutacak.
Anne Asya.
Hadi topla onları.
Anne Asya gizliden makyaj yapalım mı? Hani uyurgezer ya.
Hayır hayır yapmayalım. Hadi yatağına koyalım.
Asya bırak.
Bırak onu, bırak. Hadi kalk. Kalk onu koy çabuk şuraya.
Aa, kelepçeleyelim mi?
Ha. Hadi kelepçeleyelim hadi.
Kelepçeleyelim.
Kalkamaz. Bak orada anahtarını mı arıyorsun? Bulamadın mı hala? Nerede bunun anahtarı ya?
Bulamadım.
Aa kapıyı çalıyor Ada uyur gezer. Yok mu? Alt çekmeceye bak bakayım. İyice bir bak.
İğne var burada.
İğne mi var?
Evet.
İğnenin ne işi var orada ya?
Hadi aç bakayım. Heh, bakayım bir. Yok mu şu cüzdanın içinde olabilir mi, kalemliğin içinde? Nereye koydu bu kız acaba? Soramıyoruz da uyurgezer olduğu için bizi anlamaz şimdi. Yok değil mi orada da? Ee nerede bu acaba? Şuraların içinde olabilir mi? Burada da yok. Acaba nerede? Nerede bu anahtar ya? Şuraların içinde mi? Açılmaz mı anahtarsız?
Şu açık da şunu açalım bir. Şöyle itince açıyorlar sanki, bir yerde görmüştüm. Aa açıldı.
Açıldım. Hadi gidelim.
Açıldı.
Aa, kedi ne yapıyor ya kedi?
Işık ışık.
O çöp mü Ada?
Evet.
Hii, Asya'nın çöpleri, kedi çöpün içine gidiyor adam.
Neyse bir şey olmaz. Şunu
Aa, içine girdi Ada. Kedi çöpün içine girdi, poşetin içine girdi. Kedi de şaşkın. Hadi gel. Gel. Nerede bu uyurgezer? Nereye gitti ya şimdi?
uyur gezer.
Aslı Ada onu unuttuk ya biz. Nerede?
Nerede?
Bilmem. Hadi gel, nerede? Unuttuk biz onu ya. Nereye gitti? Asya neredesin? Uyurgezer Asya neredesin? Şaşkın ördek neredesin? Nerede? Oraya saklanmış. Onu yavaşça oradan çıkar. Kelepçeleyelim ellerini. Hadi gel.
Altı altı.
Ada ağzında bağlayalım, uyutalım onu. Hadi kaldır. Kaldır onu çabuk.
Bantlayalım bantlayalım ağzını.
Evet, ben hemen bant getireyim, tamam mı? Sen onu kelepçele bakayım. Hı. Evet şimdi. Hah, sımsıkı kelepçeledin mi? Onu çıkar oradan, onu çıkar. Çok uykusu geldi Ada. Hadi ağzına bantlayalım. Ay, o ses nerede ya? Nerede? Ses geldi Ada.
Hadi yürü.
Ne oldu? Bir ses geldi.
Anne sen buna bak, ben bantlayayım.
Hadi gel gel. Aa, kelepçeye bak. Hadi bantı da getir çabuk. Getir ağzına bantlayalım. Sonra yatağına koyalım, tamam mı? Kapıyı da kilitleyelim, çıkmasın. Yoksa çok tehlikeli olur. Biz uyurken o da dışarı çıkıyor, biliyor musun? Bak şu an rahatsız olmaya başladı. Hadi fazla bantlama, tamam mı? Can acımasın. Ada birazcık bantla, birazcık.
Çıkmıyor ki.
Ya kıyamam da. Uyuyor ya. Hadi heh, yeter. Saçına dikkat et, saçına yapışmasın, tamam mı? Hadi bakalım.
Bayağı sertmiş.
Heh. Küçük bir bant. Evet hadi. Evet. Hadi gel şimdi götürelim odaya. Hadi gel.
Benim elime yapıştı.
Kaldır Ada, kaldır kaldır kaldır. Hadi gel.
Kalkmıyorlar. Uyuyunca daha da ağır. Yürü.
Evet, uyurgezer Asya geliyor. Onu yatağına koyacağız şimdi. Kelepçeledik Asya'yı, ağzında bant. Ada koy yatağa hemen.
Buraya gel.
Hadi koy.
Geç yat.
Çıkar ayakkabısını Ada, çıkar ayakkabısını. Hı. Hadi koy yatağa. Ört üstünü. Evet. Hadi şimdi çık sen Ada. Çık. Heh. Uyudu böyle. Kapat ışıkları da kapat. Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz. Çık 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 çık. Kapıyı da kapatalım. Heh. Tamam. Hadi çabuk çık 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 çık. Oh be, kurtulduk.
Odasının kapısını da kapatalım.
Evet kapat. Işıkları da kapat. Odasını da kapat. Çıkamasın orada, tamam mı?
Of. Nasıl yordu bizi ya? Çok yorulduk. Çıkmaz değil mi dışarı? Çıkamaz.